Atatürk attığı her adımda, dün de bugün de.
Bulunan misafirlerimizi, sayın protokolümüzü lütfen oturmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU, yeniden Ekrem oğlu, yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU.
Bir milletin devlet olması için bir ordusunun, ülkesinin sınırlarının, kendisine ait bir parasının bilmiyormuş gibi İstanbul'un hak ettiği, İzmir'in hak ettiği, Türkiye'nin hak ettiği Cumhuriyet'in ilk yüzyılının son derbisini alıp götürüyorlar. Orada Gazi Mustafa Kemal'i utanmadan pazarlık konusu yapmaya niyetleniyorlar. Sonra biz çıkıp her şeyden sen sorumlusun da burada niye sorumluluk almıyorsun deyince açıklama yaptırıyorlar. Cumhurbaşkanımızın bu konuya dahli yok. Bunu kulüplere sorduk, biz yaptık diye. Dahlin yoksa Gezi'den de elini çek. Dahlin yoksa bu milletin evlatlarından elini çek. Yok, her şeyi sen biliyorsan o maçı da oraya sen götürdün. O Suudi Arabistanlıları Atatürk'ü istemeyiz, İstiklal Marşı'nı okutmayız diyecek hadsizliğinde sorumlusu sensin Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye'nin farklı köşelerinden İstanbul'a gelip bize eşlik eden kıymetli yol arkadaşlarım, yoldaşlarım, siyasi hayatımın her aşamasında bana yol gösteren birlik İstanbul ihanet edilmesine bir daha izin vermeyeceğiz. Çünkü İstanbul'a ihanet eden Türkiye'ye ihanet eder. Sözlerime son verirken başta benim partim Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere her siyasi partiye üye olan, her partiye üye olan, her siyasi görüşten İstanbulluları bir kez daha liyakati ve İstanbul'u ileriye taşıyacak ekibi seçmeye ve ona hazır olduğumuzu ve özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetirken Milletimizin hayırlı ve güzel evlatlarıyla yöneteceğimizi hepinizin huzurunda söz veriyor ve büyük mücadeleye davet ediyorum. Kadınları, gençleri, esnafları, iş insanlarını bu tarih yolculuğuna destek olmaya davet ediyorum. Her sektörden çalışanları, üreticileri, emekçileri, emeklileri, kadınları, gençleri, biricik çocukları davet ediyorum. İstanbul, İstanbul senin kalendir. İstanbul senindir. İstanbul birilerinin hırsına kurban edilmeyecek kadar değerlidir. Hep birlikte başaracağız. Tam yol ileri, tam yol ileri, tam yol ileri. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla.
Huzur sözü verip sıvadı kolları.
Koray.
İstanbul bir daha ver mübarek elleri.
Efendim lütfen bulunduğunuz yerlerde kalınız.
Kendin için, kentin için helal et oyları.
Şimdi sahnemiz hazırlanırken
Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU.
konuşmalarını tamamlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU.
Ve yüksek alkışlarınızla lütfen İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'i sahnemize davet ediyoruz.
Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU.
Ve bu aile fotoğrafına onur vermek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i davet ediyoruz.
Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU. Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU. Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU. Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU. Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU. Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU. Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU.
İstanbul'a hizmette tam yol ileri. Alkışlarımızla uğurluyoruz protokolümüzün üyelerini, Genel Başkanımıza, tüm Genel Başkanımıza, milletvekillerimize, katılımcılara çok teşekkür ediyoruz.
Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU. Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU. Ben derim Ekrem, sen de İMAMOĞLU.
Yeniden buluşmak üzere.
Yeniden Ekrem, bir daha İMAMOĞLU.